Ben kırk yıldır P K K ile uğraşıyorum. Almanya kaç yıldır P K K ile uğraşıyor? İngiltere kaç yıldır P K K ile uğraşıyor? P K K gibi bir örgütle daha doğrusu. Ben kırk yıldır uğraşıyorum. Kaç milyar dolar para harcadım onu bitirebilmek için. Ve ondan sonra diyorlar ki işte Almanya bilmem ne. Arkadaşım ben Almanya motor üretirken ben başörtüsüyle uğraşıyordum. İngiltere gemiler, uçaklar yaparken ben Kürt-Türk meselesiyle uğraşıyordum. Fransa devrimler yaparken ben istiklal mahkemeleri kurup imamlar asıyordum. Ben saçma sapan şeylerle uğraşırken insanlar teknolojiyle uğraşıyorlardı. Çünkü o dışarıdaki yani Avrupa benim büyümemi istemiyordu. Çünkü ben onlar için bir pazardım. Beni kendi kendine kırdırdı. Şimdi Almanya genç nüfus arıyor, doğru mu hocam? Ama benim genç nüfusum ne yaptı? Dağda birbirini vurdu, öldürdü. Sağ solla birbirini öldürdü. Hep benim, ben kafamı kaldıramadım ki Türkiye Cumhuriyeti olarak. Ben bu son yirmi yıldır bir atak yapmaya başladım. Kendi arabamı üretmeye, kendi uçağımı, kendi insansız hava aracımı üretmeye başladım. Ve bu beni rahatsız etmeye başladı. Eskiden pastada bir dilimdin. Herkes senden gelip yiyordu. Şimdi sen kalktın dedin ki ben pastada bir dilim değilim. Aksine sizin o pastanızdan dilim yiyen kişiyim ben. Adamlar bunu kabul edemiyorlar. Biz büyüyeceğiz. Hani şeyi bekliyorlar gençler. Hemen bir kere de Almanya olalım. Her doğum sancılıdır. Biz yeniden doğuyoruz. Ha. Ve bu doğum da sancılı olacak. Belki de bizim e, nasıl diyeyim iki bin öncesi biraz kayıp nesil olacak ama en azından bırakalım da çocuklarımız, yeğenlerimiz, onlara güzel bir ülke bırakacağız. Ben buna inanıyorum artık. Olacak. Emin olun olacak.